Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, camilerde akşam namazından sonra ve sabah namazından sonra 3 defa Eûzü billahi semi'il alim mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim dendikten sonra Hüvellahüllezi diye başlayan Haşr suresinin son 3 ayeti okunur. Bu ayetleri sabah akşam bu şekilde okumanın çok büyük fazileti vardır. Peki sabah akşam bunları okumanın fazileti nedir? Niçin biz bunları okuyoruz? Bu konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Evvela buranın kıraatini yapayım. Sonra da ne anlama geldiğini ve faziletinin ne olduğunu sizinle paylaşmış olalım. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahüllezî lâ ilahe illâhu alimul gaybi ve'ş-şehâde huve'r-rahmanur-rahim. Huvallahüllezî lâ ilahe illâhu El-Melikul Kuddûsü's-Selamul Mu'minul Muheyminul Azizul Cebbarul Mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel ard ve huvel azizul hakîm. Sadakallahul azîm. Okuduğum bu ayeti kerimelerin faziletli olmasının hikmeti Yüce Rabbimizi tanıtmasından dolayıdır. Mesela İhlas Suresi de Rabbimizi tanıtır, ondan dolayı çok kıymetlidir. Allahü Teala burada Huvallahüllezî la ilahe illahu, o Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Alimul gaybi ve şehadeti, görüneni de bilir, görünmeyeni de bilir diye Rabbimiz kendisini aşağı satırlarda tanıtıyor. Mümin olduğunu, emniyet verdiğini, müheymin olduğunu, kullarını gözettiğini, el-melik olduğunu, her şeyin sahibi olduğunu, her şeye suret veren olduğunu, İnsanları icat eden olduğunu, Esma-i Hüsnası olduğunu, yerde gökte her şeyin kendisini tesbih ettiğini anlatır Yüce Rabbimiz bu ayeti kerimelerde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah akşam bu üç ayeti okumanın faziletiyle alakalı buyuruyor ki: Men gâle hîne yusbihu selâse merratin e'udhu billahi semi'il alîmi mineşşeytanirracim. Kim sabahleyin üç defa e'udhu billahi semi'il alîmi mineşşeytanirracim deyip thümme qara'e selâse âyâtin min suretil haşri. Haşr suresinden 3 ayet okursa. Demek ki bu 3 ayeti okumadan önce mutlaka 3 defa Eûzü billahi semi'il alîmi mineşşeytanirracim diyeceğiz. Besmele çekeceğiz. Sonra bu 3 ayeti okuyacağız. Bazen lev enzelnâ hâzel Kur'âne alâ cebelin diye başlayan bir önceki ayetten başlanır. Çünkü konuyla alakalı bir rivayette 4 ayeti okursa ifadesi vardır. Ondan dolayı 4 ayette okunabilir ama meşhur olan hadis 3 ayetin olduğudur. Yani hüvellahüllezî'den başlamasıdır. Evet, kim sabahleyin bu 3 ayeti bu şekilde okursa vekkelallahu bihi seb'ine elfe melekin yahfazunehu ila en yumsiye. Allahu Teala o kuluna özel olarak 70.000 melek görevlendirir. Onu akşama kadar muhafaza ederler. Ve izâ mâte fî zâlikel yevmi mâte şehîden. O gün ölürse şehit olarak ölür. Ne büyük fazilettir ya Rabbi. Ve men kâleha hîne yumsi kâne bitilkel menzileti. Kim de akşam okursa aynı durumda olur. Yani sabaha kadar 70.000 melek onu muhafaza eder. O gece ölürse şehit olarak ölür. Tabi imanı varsa. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, asla ihmal etmeyelim. Yüzünden de okuyabiliriz. Sabah akşam Eûzü billahi semi'il alîmi mineşşeytanirracim dedikten sonra mutlaka bu ayetleri okumanın gayreti içerisinde olalım. Amener Resulü'yü okumanın fazileti nedir? Onu da şu videodan izleyebilirsiniz.